Tekrar hoş geldiniz Hızlı Quiz. Sadece üç saniyede yüz altmış hayvanın adını söyleyebilir misin? Zorluk seviyeleri kolaydan imkansıza kadar gidiyor. Başlamadan önce, daha heyecan verici testler için Hızlı Quiz kanalına abone olun. Kolay seviyeden başlayalım. İlk hayvan. Köpek. Panda. Kurt. Tavşan. Tilki. Yunus. Fil. Kedi. Japon balığı. Kaplan. Horoz. Tavuk. At. Aslan. İnek. Zebra. Zürafa. Kanguru. Keçi. Deve. Ördek.
Koyun. Deniz kaplumbağası. Boz ayı. Papağan. Kertenkele. Kurbağa. Su aygırı. Deniz anası. Orka. Kaplumbağa. Mavi balina. Eşek. Örümcek. Sonraki. Midilli. Salyangoz. Arı. Eşek arısı. Büyük beyaz köpek balığı. Şempanze. Orta seviye biraz daha karmaşık ama başarabilirsin. Deniz yıldızı. Flamingo. Timsah. Penguen. Leopar.
Hindi, Tavus kuşu, Lama, Kurbağa, Çita, Sıçan, Fare, Gergedan, Yarasa, Gine domuzu, Goril, Çinçilla, Kartal, Deniz atı, Manta vatozu, Yengeç, Panter, Hamster, Kirpi, Çekiç başlı köpek balığı, Kunduz, Sincap, Bizon, Uğur böceği, Sivrisinek. Tırtıl. Kelebek. Güvercin. Jaguar. Bufalo. Orkinos. Kaz. Kuğu. Köstebek. Baykuş. Zor seviyeyi deneyelim. Geyik. Fennek tilkisi. Ahtapot. Fok. Sincap çizgili. Kılıç balığı. Mors. Vaşak. Deniz aslanı. Karga. Martı. Çekirge. Yaban domuzu.
Dağ sıçanı. Semender. Albatros. Leylek. Pelikan. İguana. Tukan. Kutup ayısı. Bukalemun. Karaca. Oryx. Puma. Deve kuşu. Emu. Rakun. Gunu. Alageyik. Porsuk. Deniz kestanesi. Yalnız yengeç. Şahin. Beluga. Sırtlan. Tembel hayvan.
Akbaba. Ornitorenk. Mirket. İmkansız seviye, meydan okumayı kabul ediyor musun? Susamuru. Burunlu maymun. Çakal. Kaşalot. Aksolotl. Opossum. Mangust. Misk kedisi. Kürk hayvanı, mink. Genet. Koati. Lemur. Karınca yiyen. Narval. Kivi. Kızıl köpek. Mandril. Tatu. Rengeyi. Kapibara. Kudu.
Komodo ejderi, Karakal, Muflon, Gibon, Dugong, Markhor, Kürk sansarı, Tarsiyer, Vombat, bir pangolin, Kuokka, Oselot, Fok balığı, Pika, Kasuar, Okapi, Dikdik, Ayegaye, Tapir. Bir sonraki meydan okumayı seçin ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.